Merhabacılar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. Açıortay bağıntılarıyla geometri dersimize devam ediyoruz. Birinci özellik, bir açıyı iki eşit parçaya bölen ışına açının açıortayı denir. Yani AOB açısını iki eşit parçaya bölen OC ışını. Bu neymiş? OC ışını bizim açıortayımız. OC ışını üzerine alınan bir K noktası kollara olan uzaklıkları birbirine eşit. Buradan da E, O ve OF uzunluklarımız da birbirine eşit olacak. O zaman buraya kol, buraya da yol diyeceğiz. Yani yollar ve kollar birbirine eşit olacak. Geldim örnek 1'e. Bana açıortay uzunluğu BD'yi vermiş ve D noktasında, yani açıortay doğrusu üzerinde kola olan uzaklığı 4 birim. Yani yolum 4 birimmiş. Hemen o zaman diğer kola yolumuzu çizelim. Burası da 4 birim. Yollar o zaman kaçmış? 4'e 4. Kollar da 8'e 8. Bakın diklikten diklik inmiş. Öklit bağıntısı. Şuraya A dersem 4'ün karesi 8 çarpı A'ya eşit olacak. Burası ne yaptı? 16 eşittir 8 tane A. A dediğimiz değer de buradan 2 çıktı. X neydi peki? X buradan 8 artı A. O zaman 2 yerine yazarsak X değerimiz buradan 10 birim olan Ceyhan çıktı. Soru 2'ye geldik. Gelmiş ABC üçgeni AD ve AC açıortay demiş. Pardon, CD. Bana diklik vermiş. A'yı 8, BC'yi 12 vermiş. ABC üçgeninin çevresini sormuş. İki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa orası açıortay merkezimiz, yani iç teğet merkezimiz olur. Diğer açıdan gelen doğru da ne olur? Açıortay olur. O zaman hemen BD açısını da çizdik doğrusunu. Orayı da açıortay olduğunu gösterelim hemen. Tamam. Şimdi kollar yollar kuralını uygulayabiliriz. B, AD açıortay doğrusunun üzerinden o zaman yollara olan uzaklığını çizersem burası 8 birimse şurası da 8 birim oldu. Şuraya A birim dersem bu sefer de BD açıortay doğrusu üzerinden ne yaparım? Yollarımızı çizelim. Artık şu parçalar eşit. O zaman yolum ne olacak burası? A ise, yani kolumuz A ise diğer kolumuz da A olacak. O zaman tamam 12 idi. Buraya ne kaldı? 12 eksi A. Burada bu kolumuz 12 eksi A ise CD açıortayına göre EC kolumuz da ne olacak? 12 eksi A olacak. Şimdi bu üçgenin, büyük üçgenin çevresini sormuş. Çevresini hemen toplayalım. Burası kaç yapar? 16. Şurası 2A yapar. Şu ikisinin toplamında 24 eksi 2A yapar. O zaman 16, 24 eksi 2A artı 2A neyi verecek? Bizim ABC üçgenimizin çevresini verecek. A'lar birbirini götürdü. 24 ile 16'nın toplamı Bizim çevremizin toplamı 40 olan Denizli oldu. Geldik soru 3'e. Yine aynı tarz bir soru. Bana BD açıortayını vermiş. Demiş ki ABC dikdörtgeninde AC, AB 3, CD 5 cm, BC de 15 santimetredir. AD x kaç santimetre demiş. Hemen o zaman gelip kolumuzu şöyle tamamlayalım. Yolumuzu da tamamlayalım. Geldim o zaman kolumu yolumu ne yaptım? Uygun olacak şekilde uzattım. O zaman artık kollar yollar eşit olduğu için CD uzunluğuyla şurası eşit oldu. BD uzunluğuyla çektiğim doğrunun kolu eşit olacak. 15 ise burası 3 olduğu için buraya 12 kaldı. Şurada ne var? Artık bir dik üçgenim var. Bu da özel üçgen. Hemen görmüşsünüzdür. 5, 12, 13. Yani x değerimiz burada ne yaptı? 13 birim olan Denizli yaptı. Geldik özellik 2'ye. İç açıortay teoremi. Hemen köşeleri harflendirerek gidelim. A, B, K ve N dedim. Birinci özelliğim şu. Ne yapıyorum? A'nın K'ya oranı kime eşitmiş? B'nin N'ye oranına. Ben bunu genelde şöyle gösteriyorum. Araya çizgi çizip kesir çizgisi oluşturuyorum. Yani A bölü K neye eşitmiş? B bölü N oranına eşit oluyormuş. Peki ikinci özellik olan açıortay doğrusunun uzunluğunu nasıl bulacağız? AN'nin karesi neye eşitmiş? A ile B'nin çarpımına, K ile N'nin çarpımının farkına eşitmiş. AN uzunluğu açıortay doğrusunun uzunluğunun karesi A ile B'nin çarpımı eksi K çarpı N olacak. Soru 4. ABC bir üçgen, AD açıortay bana BD'yi 8, AB 10, AC 15 vermiş. Buna göre x kaçtır demiş. Hemen ne yaptık? Doğrumuzu çizdik. Oranladık. Yani 10 bölü 8, 15 bölü x'e eşit. Şunları sadeleştirirsem 2'ye ne oldu? 5. Şununla da şunu sadeleştirdim. 4. İçler dışlar çarpımı yaparsam x buradan kaç çıktı? Sadeleştirme işlemini sanki yanlış yaptık. Bir bakayım. 2'ye 3 olacak. Şurası 3. Şurada şurası 3. Burası kaçmış? Şununla da şunu sadeleştirirsem 4. Şimdi içler dışlardan x'im kaç oldu? 12 birim olan Ceyhan oldu. Az kalsın. Sadeleştirme işleminde hata yapacaktım. X artı 1'in x oranı demiş. X artı 4'ün x artı 2 oranı.
İçler dışlar yaparsam x artı 1 çarpı x artı 2 kime eşitmiş? X çarpı x artı 4'e eşitmiş. Çarpma işlemini dağıtırsak burası ne oldu? X kare artı 3x artı 2 x kare artı 4x. X kareler sadeleşti. 3x'i karşıya atarsak x dediğimiz değer 2 çıktı. Bize kimi sormuş? BC uzunluğunu sormuş. BC uzunluğu x artı 4 olduğuna göre 2 artı 4'ten sonucumuz kaç yaptı? 6 olan Bursa yaptı. Geldik soru 6'ya. Bana burada ne demiş? ABC üçgeni BD açıortay demiş. 3'e ne vermiş? 4'ü vermiş. Bir de şurada demiş ki AB uzunluğuyla BC uzunluğunun toplamı kaçmış? 14'müş. Bana BC uzunluğunu x demiş. X'e hemen yazdım. X'i karşı tarafa atarsam AB uzunluğun burada kaçmış? 14 eksi x'miş. O zaman 14 eksi x'i yazdım. Bana BC uzunluğunu sormuş. Baktım açıortay oranlayacağız artık. 14 eksi x bölü 3 kime eşitmiş? X bölü 4'e eşitmiş. İçler dışlardan 14 çarpı 14 eksi x çarparsam 56 eksi 4x olur. Karşı tarafta 3x. 4x'i karşı tarafa attım 7x. 56'ya eşit. Her iki tarafı 7'ye bölersem x dediğimiz değer yani BC uzunluğumuz kaç çıkar? 8 birim çıkar. Geldik soru 7'ye. ABC bir üçgen, AD ve C açıortaymış. Bana burada AE ile ED arasında oran vermiş. AE 3 tane ED'ye eşitmiş. O zaman ED dediğimiz durum 2K'ya eşitmiş. Ki buraya 2K yazdım. AE de kaça eşitmiş? 3K'ya. Geldik şu üçgene baktık. Şurada bir üçgenimiz var. Şöyle şunu biraz daha uzatayım. Şu üçgende ne yapacağız? İç açıortay teoremini uygulayacağız. Hangisini? Birinciyi. O zaman uygularsam burası 3K'ya 3A, 2K'ya 2A. Şimdi geldim büyük üçgende uygulayacağım. Kimde yani? Şunda. Şöyle gösterirsek. Evet, bunu da uygulayacağız. Açıortayımız da nerede? Şurada. O zaman uygularsam x bölü, tabi kalemi alıp yazabilirsek. Şunu karaladık gitti. X bölü 6, 3A bölü 2A. A'lar birbirini götürür. İçler dışlardan ne yaptı? 2x eşittir 18. X buradan kaç çıkar? Bütün harflerin birbirine benziyor zaten. 2'ye bölersek x dediğimiz değer buradan kaç çıkıyormuş? 9 çıkıyormuş. Geldik soru 8'e. Bana demiş ki ABC dörtgen AE FC açıortay, AB 3, AD 7, BC 6, DC 4. Bana EF ile kimi sormuş? BD uzunluğunu sormuş. Şöyle bir baktım. 3, 7, buranın 10, 6, 4, 10. O zaman BD uzunluğunu 10K kabul edersek.
Şurası kaç yapar? 3K. Şurası kaç yapar? 7K yapar. Bir alttaki üçgene yani BCD üçgenine gelirsem, açıortay uygularsam şuranın tamamı 6K, şuranın tamamı da 4K yapar. O zaman bakın BE uzunluğu 3K ise EF uzunluğuna kaç kalır? 3K. O zaman EF uzunluğum, EF dediğimiz uzunluk kaçmış? 3K. BD dediğimiz uzunluk kaçmış? O da 10K'ymış. Sadeleşirse 3 bölü 10 yani Denizli olur. Geldik soru 9'a. Bana ABC üçgen açıortayı vermiş. AB 9, BC 15, AD M, DC'den N santimetre olduğunu söylemiş. M ve N'nin birer tam sayı olduğunu belirtmiş. Buna göre ABC üçgenin çevresi en fazla kaçtır demiş. Oranlardan gidersem 3, 9 ile 3'ü, 9 ile 5'i, 15'i sadeleştirirsek burası o zaman 3K'ya ne oldu? 5K oldu. Şimdi bir de üçgen eşitsizliğimizi uygulayacağız. Buranın tamamı artık kaçmış? 8K. 8K ise ne yapıyordum? İki kenarın toplamı yani 16 diğer kenardan büyük olacaktı. Farkı da diğer kenardan küçük olacaktı. Burası da kaç yaptı? 6. Şimdi bana M ve N'nin birer tam sayı olduğunu söylemiş. O zaman K birer tam sayı olacak. K'ya geldim. İkisinin toplamı bu arada 16 yapmaz. Kaç yaparmış? Şöyle bakayım. 9 ile 15'i toplasam 24 yapar. Evet. Şurası kaçmış? 24'müş. Burası 24. Şimdi geldim K'ya değer verdim. K'ya 1 değeri verirsem 8. 6'dan büyük. Peki daha büyük olur mu? K'ya 2 değeri verirsem 16. Tamam, ikisinin arasında. K'ya 3 değeri verirsem 24. O zaman olmadı. 24'ten küçük olması gerekiyormuş. O zaman benim K değerim aslında kaçmış? 2 değeriymiş. O zaman artık şu uzunluk 8 çarpı 2'den 16 oldu. 16 ise üçgenin çevresini topladım. En fazla 9, 15 ve 16'nın toplamı olan kaç yaparmış? 40 birim olan Ceyhan yaparmış. Geldik özellik 3'e. Daha çok katlama sorularında, yeni nesil sorularda karşınıza çıkacak. Katlama sorularında katlanan kısım açıldığında açıortay oluşur. O zaman şurası açıortaymış. Tam katlanmış. Peki tam olarak açıortay doğrusu nasıl oluşur? AB doğrusunu diğer kenar olan AC doğrusunun üzerine çakışacak şekilde katlarsak katlama doğrusu olur. Bakın burası BD parçaları birbirine eşit. AB parçasıyla AE parçası da birbirine eşit olacak. Bu o zaman ne olacakmış? Katlama kısım açıortay olacak. Buradaki AD doğrusu da benim ne olacak? Açıortay doğrum olacak. Yani AB'yi AC üzerine çakışacak şekilde katlarsanız A noktasında açıortay oluşur. Hangi doğru? AD doğrusu oluşturur. Geldik soru 10'a. Kemal ABC üçgeni biçimdeki bir kağıda aşağıda gösterildiği gibi ne demiş? 2 tane BD DC eşit olacak şekilde. O zaman ben BD'ye x dersem burası x. O zaman DC 2x olur. AD boyunca katlandığında B köşesi AC üzerine gelecek şekilde katlanıyormuş. O zaman burası açıortay oluşuyormuş. Tamam. Baktım tam üzerine katlamış. Burası x ise şurası da x oldu. Şimdi açıortay kuralını, birinci açıortay kuralını uygularsam x'e a dersem 2x'e buranın tamamı ne olur? 2a olur. Katlandığında kollar yollar muhabbeti, burası a ise burası da A oldu. Burası da A oldu. O zaman şu parçalar birbirine eşit oldu. Bana DEC üçgeninin çevresi ne demiş? Onu bir bulalım hemen. 3x artı a. Ne demiş? Katlanmadan önceki üçgenin çevresi o neymiş? 3a artı 3x. Farkı kaçmış? 12'ymiş. Farkını alayım o zaman. X'ler birbirini götürdü. 3a'dan a çıkarsa 2a ne çıktı? 12. Zaten benim AC uzunluğum 2a'ydı. Bana da AC uzunluğunu sormuş. Cevabımız ne yaptı? Edirne yaptı. Geldim soru 11'e. Arif kenar uzunluğu AB 9 birim, AC 12 birim olan ABC üçgeni biçimindeki bir kağıdı aşağıda gösterildiği gibi AD boyunca katladığında AC E üzerinde olacak şekilde geliyormuş. Yani AB uzunluğumuz AD AC uzunluğuna çakışıyor. O zaman burası açıortay oluşuyor. Ve benim burada AD'm ne oluyor? Açıortay doğrusu oluyor. Bana DE uzunluğuna 6 demiş. Tamam, buraya geldim 6'yı yazdım. O zaman burası da 6. Hacı burası 6, burası 9. Burası 9'da 9 buraya taşındı. O zaman 3 burası mı oldu? Şimdi geldim o zaman artık açıortayı uygulamaya. Şunu yazmama gerek yoktu. Şöyle bir sileyim. Artık neymiş? Şurası açıortay doğrusu. Araya oran çizdik. Birbirine eşitledik. Burayı bilmiyorum. Şu 3'ü şuraya almayayım da kafanız hepten karışacak yoksa. Şurası ne oldu artık? Buranın tamamı 12 idi. Artık o zaman 9'un 6'ya oranı kime eşitmiş? Şuraya x dersek 12'nin x'e oranına. Şununla şunu sadeleştirirsem 3'e 2 kaldı. 3 ile de bunu sadeleştirirsem 4. O zaman artık 1 bölü 2 eşittir 4 bölü x oldu. İçler dışlardan benim x değerim kaç çıktı? 8 birim olan Bursa çıktı.
Geldik özellik 4'e, iç teğet çemberi. Yani iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncü köşeden gelecek doğru da açıortay olur. Ve burası ne olurmuş? İç teğet çemberin merkezi olurmuş. İç teğet çemberin merkezi neymiş? 3 tane açıortayın kesiştiği yermiş. Peki bir sonraki özellik yine iç teğet çemberle bağlantılı olan özellik neymiş? Bana diyor ki AI uzunluğuna X de, sonra ID uzunluğuna Y de, X bölü Y değeri için ne yapacaksın? X için B ile C'yi toplayacaksın. Y değeri için de A'yı oranlayacaksın. X bölü Y'nin oranı B ile C'nin yani kolların toplamının tabana bölümü olur. Geldik birinci özelliği kullanacağımız bir soru. Bana demiş DE BC'ye paralel, AB 12 santim, AC 16 santim. Buna göre ABC üçgenin yani üçgen iç teğet çemberin merkeziymiş K noktası. AD üçgenin çevresini sormuş. Şu üçgenin çevresini sormuş. O zaman o üçgenin çevresini bulalım. Bunun için şöyle bir şey yapmam gerekecek. Madem K noktası iç teğet çemberin merkezi, o zaman B'den K'ya bir doğru çekersem açıortay olur. Aynı şekilde C'den K'dan geçecek şekilde bir doğru çekersem o da açıortay olur. O zaman açıortayları kullanayım. Şöyle kullandım. Açıortaysa bakın madem paraleldir, o zaman şurada bir Z kuralımız var. Şu açı nereye taşınacak? Şuraya. Şurada bir Z kuralım var. Açım o zaman buraya taşındı. Burada ikizkenar üçgenler oluştu. Şu parça şu parçaya. Bu parça da bu parçaya eşit olur. Tamam. Artık diyorum ki burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B. Bana ne demiş? AB uzunluğu 12'ymiş. A birimlik kısım çıkarsa o zaman DA uzunluğu 12 eksi A olur. Bana demiş ki AC uzunluğu 16, EC uzunluğu olan B birim çıkarsa burası AE uzunluğumuz ne olur? 16 eksi B olur. Bu üçgenin artık çevresini bulacağım. Bulayım o zaman. 12 eksi A artı A artı B sonra 16 eksi B eşittir. B'ler birbirini götürdü. A'lar birbirini götürdü. O zaman ADE üçgeninin çevresi 28 birim olan Denizli oldu. Geldik soru 13'e. Bana ne demiş? I iç teğet çemberin merkezidir demiş. Bana 6, 8, 7'yi vermiş. Şuranın tamamı 7'ymiş. Kimi sormuş? A, I, X. Buraya da Y dersem. Yani A, I, X bölü kimi sormuş? X artı Y'yi sormuş.
Tamam. Bunun kaç olduğunu. Biz peki kuraldan hangisini biliyoruz? X bölü Y'yi bulabiliriz. X neydi? X'inin toplamı yani 6 artı 8. Y oranı neydi? Bölü 7. Burası ne yapar? 14 bölü 7. Sadeleştirirsek 2 çıkar. Yani x bölü y kime eşitmiş? 2'ye. İçler dışlar yaparsam x eşittir 2 oldu. 2y'yi buldum. Artık yerine yazıyorum. O zaman x bölü x, y'nin yerine artık x'in yerine 2 yazacaktık. Şöyle düzenleyeyim. X'in yerine 2'yi yazayım. 2y, x'in yerine 2y yazdım. Aşağıda bir tane daha y var. O zaman 2y bölü 3y oldu. Y'ler sadeleşti. Benim cevabım ne oldu? 3 bölü 2 olan, pardon 2 bölü 3 olan Ceyhan oldu. Soru 14'e geldim. Bana ne demiş? BECD açıortay demiş. 45 derecelik açı vermiş. Buna göre CE ile DE'nin oranı kaçtır diye sormuş. Bunu iki yolla çözebiliriz. İlk baştaki kuralla da çözebiliriz. Diğeriyle de çözebiliriz. Ama ilk baştaki kuralla çözeceksek ilk başta şuna bakmamız lazım. E noktası iç teğet çemberin merkezi ya da iç açıortayın merkezi olduğunu gördük. İki tane açıortay birleşmişse o zaman üçüncüsü de açıortay olur. Burası da 45. 45'e 45 90 oldu. Burada dikkat ederseniz 90. O zaman 5, 12, 13 üçgeni. Burası 12, 13. Buraya ne kaldı? 5 kaldı. Bana kimi sormuş? EC uzunluğuyla DE uzunluğunun oranı. Yani X bölü Y'yi sormuş. X için ikisini topluyorduk. 12 artı 13. Y için de tabanı bölüyorduk. O zaman X bölü Y 25 bölü 5'ten kaç yaptı? 5 birim olan Ceyhan yaptı. Geldik soru 5'e. 15'e pardon. Yukarıda verilenlere göre PK çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Bana P ve K oranı vermiş. 36, 36, 72 derecelik açı vermiş. 2 iç 1 dış 72 olacaksa şurası da ne olur? 36 olur. Yani şu parça şu parça eşit. Geldim ABD üçgenine baktım. 36, 72. O zaman B açısı da 72 oldu. O zaman burası da eşit. Bura K ise burada K. Burada K oldu. Artık büyük üçgeni ABC üçgeninde şurası 72, 72. O zaman BC uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşit. Burası da P artı K. Artık şu üçgende açıortay işlemi yapacağız. Bakın açıortayımız ve açıortay kuralımızı uygulayacağız. Yani yapacağım şey K'nın kime oranı P'ye, P artı K'nın kim oranıymış? K'ya. İçler dışlar yaparsak burası K kare. Ne oldu? P çarpı K artı P kare. P kareyi karşıya atarsak K kare eksi P kare kime eşitmiş? K çarpı P'ye. Benden de K çarpı P'yi istemişti. O da neymiş? K'nın karesinden P'nin karesini çıkaracakmışız. Geldik 5. özelliğe. Burada dış açıortay teoremi uygulayacağız. Burada iki tane kuralımız var. 1. Ne yapacağım? Ben genelde iki tane özellik var. Kitaplarda yazanı yazayım önce. Kitaplarda şöyle der. D köşesinden başla. Önce x, sonra x artı AD, B bölü C yaz der. Ben peki nasıl uyguluyorum? Kırmızı kalem alayım. C'den başlıyorum. Diyorum ki uzunluğun tamamı. C bölü A artı X. Sonra B bölü X diyorum. Ben genelde kullandığım yöntem bu oluyor. İkinciye geldim. İkinci kural olarak. Onu da siyah kalemle göstereyim. Açıortayın uzunluğu yani NA'nın karesi kime eşitmiş? X çarpı tamamı yani X artı A B çarpı C'nin farkı. Geldik soru 16'ya. ABC üçgeni AE BE BC ışınıymış. AC açıortay BC DC eşittir 2 tane BD AD 12 santimetreymiş. Buna göre ABX kaç birimdir diye sormuş. Bana burada DC uzunluğu ne demiş? BD'nin 2 katı. Ben BD'ye A dersem DC o zaman 2A oldu. Ne yapıyordum ben? X'in tamamına oranı. X bölü 3A. 12'nin 2A'ya oranı. A'lar sadeleşti. İçler dışlar yaparsak 2 tane X 36. X de buradan kaç çıktı? 18. Bana X'i mi sormuş? Evet, X'i sormuş. Geldik soru 17'ye acılar. Yine aynı tarz bir soru. Bana BC uzunluğunun DC uzunluğunun kaç katı olduğunu söylemiş? 4 katı. Ben DC uzunluğunu A dersem BC o zaman 4A olacak. A buradaysa BD uzunluğuna ne kaldı? 3A kaldı. Aynı işlemi yapayım. Buraya geldim. X dedim. X'in tamamına oranı yani X bölü 4A 9'un 3A'ya oranı. A'lar sadeleşti. İçler dışlar yaparsak X buradan 36 bölü 3'ten 12 birim olan Bursa çıkmış olacak.
Geldik soru 18'e. ABC üçgeni AB açıortay K AC üzerinde bir doğruymuş. AD ile BC birbirine dikmiş. Tamam, burada o zaman 3, 4, 5'in katı var. Burada bak 12, 9, 12, 15 üçgeni var. Nasıl yapıyorduk? 15'in tamamına oranı yani 12 artı x. 9'un x oranı. Şununla şunu sadeleştirirsem burada 5, burada 3 kaldı. 3 ile de karşı tarafı çarptım. Ne yaptı? 36 artı 3x eşittir. Karşı tarafta ne varmış? Doğru mu yaptık bakalım. X'ini 3 ile sadeleştirdim. Tamam. Burası 36 artı 3x. Karşı tarafta 5x var. 3x'i karşıya atarsam 2x eşittir 36. X buradan kaç çıktı? 18 birim. Yani Bursa çıkmış oldu. Geldik soru 19'a. ABC üçgeni AD üçgeni AB ve CE açıortay. AD kaç demiş? 6 birim. Burada AE 3 birim, DC 4 birimmiş. BD x'i sormuş. Önce şu küçük üçgende iç açıortay teoremini uygulayak. 6'ya 3 ise 4'e kaçtır diyelim. 4'e y'dir. Baktım 2 katı, 2 katı, o zaman y buradan kaç çıkacak? Y buradan 2 çıkacak. Y'yi bulduk. Şimdi yeşil kalemi aldım. Şimdi dış açıortay teoremini uygulayacağım. 6 bölü tamamı. Yani 6 bölü x artı 4'ün oranı. Burası kaç? Tamamının uzunluğu artık 5. 5 bölü x'in oranı. İçler dışlar yaparsam 6x eşittir 5x artı 20. 5x'i karşıya atarsam x dediğimiz değer buradan kaç çıktı? 20 birim çıktı. Yani cevabımız Edirne oldu. Geldik soru 20'ye. ABC üçgeninde BAD 70, DAC 40 derece. 10'a 16 vermişler. Bana BD ile DC oranını sormuş. Burada arkadaşlar AC uzunluğunu uzatırsak. AC uzunluğunu uzattım acılar. Uzatabilirsem tabi. Uzattım. Evet, şaşırdım. Kalemi ilk defa doğru kullanabildik. Bakın burada doğru açı var. 40, 70. Burası o zaman ne yapacak? Şurası tam doğru kullanabildik dedim. Hataya düştük gene. O zaman 70'e 70 olacak. Bakın burada dış açıortay var. O zaman ne yapacakmışım? 16 buraya x buraya y dersem 16 bölü x artı y. Nenin oranı? 10 bölü y'ye oranı. 10 bölü y. 10 bölü y dedik. Şimdi içler dışlar çarpımı yapayım. 16 tane y eşittir 10x artı ne olacakmış? 10y. 10y'yi karşıya atsam 6y eşittir. Kaç oldu? 10x. Geldim utanmadım. Her ikisini 2 ile sadeleştirdim. 3y eşittir 5x. O zaman x buradan 3k'ya eşitmiş. Y de buradan 5k'ya eşitmiş. Geldim yazdım. X de 3'e benzedi. Şurası kaçmış? 5k. Bu 5k, bu 3k.
Bana neyi sormuş? BD'nin DC oranı. BD 5K ise K'ları sadeleştirdik. Cevabımız 5 bölü 3 olan Ceyhan oldu. Geldik soru 21'e. ABC üçgeni AD ve AC açıortay. Burada F'in BA doğrusu üzerinde olduğunu, BD'nin 12 birim olduğunu söylemiş. Buna göre EC kaçtır? Önce gelelim BAE'deki iç açıortayı kullanmaya. Bakın şuradaki iç açıortayı kullanacağım. 12'ye o zaman burası 2K. 6'ya o zaman EA uzunluğumuz K olacak. Burası tamamsa artık bundan sonra yapacağımız şey 2K'ya tamamının oranı, yani 18 artı X. K'ya ne olacak? X'in oranı. K'lar sadeleşirse buradan o zaman 2x eşittir 18 artı x oldu. X'i karşı tarafa attım. X değerimiz buradan 18 birim olan Edirne çıktı. Geldik son soruya. Yine aynı tarz bir soru. ABC üçgeni CAF doğrusal, AE ve AD, pardon AB ve AE açıortay. E 3 birim, EC 5 birim. O zaman BD kaçtır? Bakın burada ADC'de iç açıortay var. O zaman şurası 3K'ya 5K olur. Bize kimi sormuş? BD uzunluğunu. O zaman şöyle yapıyorum. Şuraya Y dersem 5K bölü tamamı. 5K bölü 8 artı Y'nin oranı 3K bölü Y'nin oranı. Buradan K'ları sadeleştirdim. İçler dışlar yaparsam 5Y eşittir 24 artı 3Y. 3y'yi karşı tarafa attım. 2y eşittir 12. Pardon 24. Hemen kafadan sadeleştirdik. Y buradan kaç çıktı? 12 birim çıktı. Bize peki Y'yi mi sormuş? Evet, BD uzunluğu Y. Cevabımız da ne oldu? Ceyhan oldu. Bu ders videosu da buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arada bir yorum yapın ki kendimizi düzeltme fırsatı bulalım. Sağlıkla kalın.